Selamın aleyküm arkadaşlar. Yeni bir analiz videoma hoş geldiniz. İkinci fragman geldi. Ama fragmanda bize çok detay vermediler. Arkadaşlar, gördüğümüz gibi Osman Bey Balgay'a bir tuzak kurmuş ve Balgay'ın birçok nökerini öldürmüş. Dikkat ettiyseniz Balgay'ın yanında Kongar da var. Demek ki Kongar Osman Bey'in elinden kurtulmuş. Arkadaşlar, benim tahminimce Osman Bey ve Balgay cenk ederken oraya ya Geyhatu ya da Geyhatu'nun çok önemli bir komutanı gelecek ve cenki durduracaktır. Orada Osman Bey ve Alplerine hiçbir şey olmayacaktır diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve on beşinci bölümde neler olacağını daha iyi anlamak için kartlardan önceki analizime ulaşabilirsiniz. Gelelim sizin sorularınızın cevaplarına. Kongar Osman Bey'in elinden nasıl kurtuldu? Geçen videoda da söylediğim gibi Kongar ya takas yoluyla ya da kendi imkanlarıyla Osman Bey'in elinden kurtulacaktır. Batur Alp'e ne oldu? Batur Alp'i öldürecek olan kişi kesinlikle ama kesinlikle Balgay ya da Osman Bey değildir. Hatırladığımız gibi Balgay, Alişar Bey'i Konya'ya yarım kalan işini bitirmesi için göndermişti. Alişar Bey on beşinci bölümde geri dönecekti. Ve Dündar Bey'in Sancak Bey'i olduğunu öğrendiğinde bunu hazmedemeyecekti. Ve bunun hesabını sormak için Dündar Bey ile görüşecekti. Hatırlarsanız Alişar Bey eski bölümlerde herkesin içinde Batur Alp'i tokatlamıştı. Bundan ötürü hesap sormak isteyen Batur, Alişar Bey'i ezmek isteyecektir. Lakin bu onun sonunu getirecektir. Yani on beşinci bölümde Alişar Bey Batur Alp'i öldürecektir. Gelelim Gündüz Bey meselesine. Arkadaşlar, Gündüz Bey şehit olmayacaktır. Ama elleri uzun bir süre pusat kullanamayacaktır. Çünkü fragmanda da gördüğümüz gibi iki eline de çivi çakılacaktır. Osman Bey, Cengiz Han'ın yasalarını ve hançeri kullanarak Gündüz Bey'i kurtarabilir. Diriliş Ertuğrul da Ertuğrul Bey'in Osman Bey'i kurtardığı gibi Osman Bey yasayı ve hançeri vermeden Balgay'a bir tuzak kurarak Gündüz Bey'i kurtarabilir. Bala Hatun konusuna değinirsek bildiğimiz gibi bazı kaynaklara göre Osman Bey'in iki eşi olmuştur. Bala Hatun ve Malhun Hatun. Bazı kaynaklarda ikisinin de aynı kişi olduğu söyleniyor. Benim tahminimce Kuruluş Osman dizisine Malhun Hatun karakteri de dahil olabilir. Tabii ki de kesin olarak söylemiyorum. Senaryosuysa şöyle olabilir. Bala Hatun Osman Bey'e çocuğu olmayacağını söyleyecektir. Lakin Osman Bey aşkından onunla evlenmeyi kabul edecektir. Ve daha ileriki zamanlarda Bala Hatun Osman Bey'in soyunun devam etmesi için ona başka bir eş alması gerektiğini söyleyecektir. Ve böylece Selçuklu Veziri Ömer Abdülaziz Bey'in kızı Malhun Hatun ile evlenecektir. Ve ondan Orhan Gazi, Melik Arslan, Fatma Hatun, Çoban Bey, Hamdi Bey ve Pazarlı Bey doğacaktır. Ardından ise Allahü Teala Bala Hatun'a bir çocuk nasip edecektir ve ondan da Alaaddin Bey doğacaktır. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, bu sadece benim tahminimdir. Kesin değildir.
Arkadaşlar, diziye dahil olacak yeni oyuncu Sermet Yeşil'dir. Bence ya Geyhatu ya da onun çok önemli bir komutanı rolünde diziye dahil olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.